Şimdi bana ne diyorsun kardeş?
Şimdi bak kardeşim, e, serverına e, biz sadece lonca olarak yetmiş yetmiş sekiz kişi geleceğiz. Sadece lonca olarak. Bu yukarıdakiler de üç tane adminim. E, şimdi tek lonca olarak yetmiş sekiz kişi geleceğiz. Bizimle beraber Anka ve Excellent de gelecek. Hani toplam yüz elli kişi falan geleceğiz. Sen bize neler verebileceksin yani?
Ka- kardeş anca lonca turnuvasında yardım ederim. Başka da yani isteme yani. Gözünü seveyim. Başka da ne yapabilirim ki?
Kardeşim e, lonca turnuvasında yardımın olacak tabi, oradan bir sıkıntımız olmaz da benim ve üç tane adminimin çarlarını dizebileceksen gelelim bütün loncalar. Ben ve üç tane adminim.
Şimdi siz yetmiş sekiz kişi başlayacaksanız zaten oyunun amına korsunuz.
Çarlarını
Kardeşim ee, bak şimdi. Zaten yetmiş sekiz kişi başlayacak, serverda yüz kişi var. Şimdi loncayı sokacağız oraya, adamlar istek kalmayacak. Bizimle beraber zaten gelecek olanlar var. üç tane adminimiz dizili olacak ki bizim burada çarımız dizili. Buraya gelin diyelim yani adamlara. Yoksa niye gelsinler ki yüz kişilik serverda? Ha e,
yani çar çar diz diyorsun da nasıl yani çar dizeceğim ben sana?
ya senden böyle elli oranla edit falan ver demiyorum. Hani e, server ed- emek, emek değil mi senin serverın?
Aynen.
Ha şimdi e, beta meta var değil mi serverda?
Yok, ileriki zamanlarda gelecek.
Ha, ileriki zamanlarda gelecek. Mavi çelik şimdi şey var. Mavi çelik e, Türkton var.
Var.
Ha, şimdi senden oyunda olan efsunlar e, efsunlar kaç parça geliyordu?
on en son.
on beş on beş sabit diyeyim.
Sadece on beş mi geliyor?
Sabit diyeyim.
Ha hacı, e, üç tane dizili çar istiyoruz. Efsunlar normal olsun. Bir de iki yüz tane kıvrık. dört tane pardon, dört tane dizili.
Oo. Kardeş üç yüz tane kıvrık falan yani çok kaçtın ya.
Tamam hadi yüze indirelim onu ya.
Ya kıvrık değil de çar ya item, düz item veririm, siz halledersiniz kolay kolay, zaten item kolay geliyor.
Düz item verirsin değil mi?
Aynen, zaten iki güne tanıtımlar başlayacak, o zaman yani serverin görürsünüz yani oyuncusunu.
Hacı peki e, yarın öbürsü gün bizden başka loncaya yardım etmeyeceğin de malum. Bize ediyorsun diyelim şimdi. Yarın öbürsü gün başkasına yardım edersen.
Kardeş bende adalet var, kim olursa olsun. Sen şimdi geldin bana dedin yetmiş seksen kişi, yani böyle dedin diye yani ufak da olsa yardım ederim yani öyle aşırı kaçamam.
Hani bu sadece bizim için olsun ya. Başkasına olmasın, sadece bizim için.
İyi sen böyle diyorsun da iki üç hafta sonra turnuvadan sonra
Ya benim
Evet.
başka bir şeyden sonra işte yardım ettiler bize de yapmayacağın ne malum.
Ee, bak ben bunu Osman'a da söyledim. O Hero'nun G M'sini. Bana yamuğu olmayan adama ben hayatta yamuk yapmam. O adam bana verdiği itemleri, tamam mı? Ee, iki tane item verdi bana. Onun hesabını yaptı. Ben de onun item verdiği itemleri yaydım. Yani yaptığı şey buydu. Adam kalktı loncadan üç dört kişiyi banladı. Yok siz böylesiniz, siz böylesiniz laf yaptı. <clears throat> Bizi e, serverdan banladı, kovdu işte. Biz de yayınladık yani. O, olay bu. Yani bize yamuk yapmayan adama biz de yamuk yapmayız. Yani lonca ismimizi niye değiştirdik ona da geleyim. Ee, çok şey oluyordu. Nasıl diyeyim? Adamlar e, büyük loncaların tepkisini çektik. Adamlar ajan sokmaya başladı. Hani o yüzden değiştirdik.
ya benim tek yapabileceğim düz item verebilirim. Başka bir şey veremem yani.
üç tane dizili çar, aa, dört tane pardon hacı. Şu adminlerimi de çekin hacı, onlar kimse de şey yapmaz yani.
Ya çok mikrofon basıyorlar ya, kafa siker bunlar.
Ee, benden başka mikrofon basmayacak. Erdem mikrofon basmayın. Hacı e, senden dört tane dizili çar istiyor sadece ya.
Ya dizili değil de düz item her neyse yani. Dizili olmaz.
Hacı düz, düz itemi zaten biz kendimiz de yaparız ya.
Ya artı dokuz düz item verebilirim. Başka da veremem yani.
Hacı artı dokuz düz itemi zaten biz kendimiz de yapabiliyoruz oyunda da. Hani ona gerek yok ki zaten. Sen yap bir güzellik bize. Zaten senin serverın bizim elimizde olur zaten. Hani kimsenin bir şey yapabileceği de yok yani server'a.
Şöyle bir şey diyeyim.